BURSA'DA İNSANLIK ÖLMEMİŞ DEDİRTEN BİR OLAY YAŞANDI. on sekiz yaşlarındaki iki genç yolda içi altın ve para dolu bir çanta buldular. Ama öyle dürüst ve iyi yürekliydiler ki o çanta dakikalar sonra sahibine ulaştı.
Yolda bulduk, sonra e, polise götürmemiz gerektiğini düşünerek onlar da zaten gelmiş. Teslim ettik.
Yaşları küçük ama yürekleri büyüktü. İkisi de yolda buldukları altın ve para dolu çantayla karakolun yolunu tuttu. BURSA'DA yaşları on sekiz olan iki genç yolda yürüyordu. Yanlarında yedi yaşında bir çocuk da vardı. İçi para ve altın dolu bir çanta buldular. İkisi de kuruşuna dokunmayacak kadar dürüsttü.
Sahibini aradık, bulamayınca karakola getirdik.
Ekipler çantanın sahibi Kadriye Acar'a ulaştı. O da soluğu karakolda aldı. Elinde çantayla gençleri görünce dünyalar onun oldu.
Onlar da zaten burada aramak için gelmişler.
Vallahi elli altmış milyar kadar para var yani içinde. Çok teşekkür ederim gelip polise teslim ettikleri için. Allah razı olsun.
İki tarafın da içi rahat etmişti.
Zaten insanlı olan herkesin yapması gerektiğini düşünüyorum.
Herkese de örnek olsun bu çocuklar.